Herkese merhaba. 1 Aralık'tayız. Yoğun.
2 Aralık'ta görüşmek üzere.
2 Aralık'ta görüşürüz.
Nasıl saçım? Evet, herkese merhaba. 2 Aralık değil bugün, 1 Aralık.
Herkese merhabalar. Şu an Big Bang'in backstage'indeyiz. Bütün ekipler buradayız.
Selamlar. Başladı mı? Tamamdır. Ha, heyecanlıyız.
Bu ne zaman yayınlanacak? Yarın yayınlanacaksa saçma olmasın diye. Tamam, bir kafamı toplayayım bir saniye. Hemen mi başlayayım?
Evet,
Şu an, tamam, bir daha sorsana.
Çalışmalar.
Heyecanlıyız. İlk Big Bang. Mükemmelim yani. Gururluyum. Tanrı'ya şükürler olsun.
Bence çok iyi ama. Bence çok iyi. Bence çok iyi. Bence çok iyi söyleyebiliriz.
Aslında Elon Musk'la yatırım toplantımız vardı 2 Aralık'ta.
Ama yarın Big Bang'deyiz.
Böylece esprinin hangi ekipten çıktığı da belli olmuş oldu.
Sesim geliyor.
Yarın çok heyecanlı ve büyük bir gün.
Vallahi çok heyecanlıyız. Tam tempo çalışıyoruz.
Yine mi değişiklik geldi?
Evet, 55. versiyon. Ben sadece şarkı ben yapmadım. Dik yokuşlar, uçurumlar.
Big Bang hazırlıkları tüm hızıyla devam ediyor. Heyecanlıyız.
Konuşmam mı gerekiyor şimdi? Senle mi konuşayım, oraya mı bakayım? Tamam. Tamam. Bu 8. Big Bang'im yine heyecanlı bir şekilde... Dur.
İki cümle söylesem yeterli mi? Bugün provadayız. Yarın için çok heyecanlıyız.
Öncülerin sahnesi Big Bang'de görüşmek üzere.
Big Bang'in tüm hazırlığı hızla devam ediyor. Benim de ilk bir cümle gitti, baştan aldım. Öncülerin sahnesinde görüşmek üzere.
Ya şöyle gitsem, bir yere kapansam, 2 gün geçtikten sonra kafamı kaldırıp çıksam ne iyi olur diye düşündüm gerçekten. Şu anda her şey yolunda ama büyük bir...
Bugün 1 Aralık prova gününde girişimcilerimizin deneme sunumlarını izliyoruz şu anda sahnede. Yarın da gerçek sunumlarını izleyeceğiz. Umarım herkes çok beğenir. Biz çok uzun emekler verip hazırlandık. Görüşmek üzere.
Evet, 1 Aralık'ın sonuna doğru yaklaştık. Bir kısmının işi bitti, bir kısmı geceleyecek sanırım burada. Ama her şey yolunda. Yarın sizlerle Öncülerin sahnesinde görüşmek üzere. Siz hazırsanız biz de hazırız. 1, 2, 3.
Evet, acayip ama çok güzel bir, yani hepsi bu kadar yumuşak olmuyor normalde.
Evet.
Ha o, okey, tamam. Yorgunlukla karışık bir mutluluk. Ocak ayında başladığımız süreci bugün nihayetlendiriyoruz.
Yatay gönder.
Big Bang sadece sahneden ibaret değil. Burada harika bir backstage alanımız var. Sunum yapan artı fuayede yer alan tüm girişimcilerimiz burada aynı zamanda Geveze'nin sorularını cevaplıyor. Çok eğlenceli bir ortam var. Bekliyoruz.
Vallahi heyecan içindeyim. Şu anda backstage'deyim. İlk sunumu seyrettim biraz evvel. Bence yatırım hemen birinci sunuma yapmalılar. Dakika bir, gol bir benim tarafta yani öyle söyleyeyim.
Aslına bakarsanız ben yıllardır ders anlatıyorum ama bu çok farklı bir heyecan.
Şu anda canlı yayındayız, salondayım. Tüm dinleyenlere, seyredenlere çok teşekkürler. Ekipçe bugünü sular gibi atlattıktan sonra bir de akşamdan selam söylerim.
Etkinlik çok güzel gidiyor. Pek çok televizyon kanalı ve yazılı basın, online basından gazeteci arkadaşlarımızı ağırladık. Yoğun bir şekilde röportajlara devam ediyoruz. Basın bizden sorulur.
Şu an sunumların yarısına geldik. Çok heyecanlı. Gerçekten birbirinden farklı, birbirinden enteresan girişimler bunlar. Ben çok önemli bir iş başardığımıza inanıyorum. Merakla bekliyorum, acaba kimler ödül alacak?
Bugün gerçekten çok ilginç bir gün çünkü İTÜ Arı Teknokent'e geldiğim zaman, Çekirdeğe geldiğim zaman hep ben çekiyordum, hep ben röportaj yapıyordum. Bu sefer benim röportajım yapılıyor, öyle de söyleyebiliriz.
Top 20 sahnedeydi, sunumlar tamamlanıyor. Öncüler sahnedeydi, sunumlar tamamlanıyor ama biz buradayız. Az sonra ödül töreni başlayacak. Paydaşlarımız burada, çok heyecanlıyız. Bakalım gün sonu nasıl olacak?
Alkış, alkış, alkış. Evet, ikinci yarı ödül töreni. Yan tarafta sıramı bekliyorum. Birazdan Arı Teknokent'in ödüllerini açıklayacağım. Milyonlarca lirayı ve doları açıklayacağız. Sevgiler.
Sahnede canlı canlı ödülleri ve kazananları dinliyorum. Sunucu olarak ben bile heyecanlıyım. İzleyenleri tahmin bile edemiyorum.
Her şeyi buradan giriyoruz. Hugo parmaklarımızın ucunda.
Bitmedi. Sabahtan beri para dağıtıyoruz. Hala bitiremedik.
Yani tatlış küçük yatırımlar diyeceğim ama milyon veriyoruz, milyonu bir de dolarla veriyoruz.
Şöyle söyleyeyim, bir kere olağanüstü bir gün, gerçekten olağanüstü bir gün. Tek kelimeyle İTÜ bu işi çok güzel yapmış. Vallahi çok güzel yapmış. Helal, helal.
Saat 13'te başladığımız canlı yayın, öncesini söylemiyorum bile. Saat 20.45 itibariyle sona erdi. Ben de sona erdim. Ama değdi mi derseniz kesinlikle değdi. Çok içime sindi. Herkesi tebrik ediyorum. Bütün emeği geçenlere de teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ya dün demiştim ki yarın olacak mı? Her günün yarını oluyor. Evet, Big Bang şu anda bitti. Sorunsuz, reji güzel aktı, akış güzeldi. Güzel bir günün sonunda herkese sevgiler, selamlar.
Evet, bir Big Bang Startup Challenge gününün daha sonuna geldik. Bugün aslında diğer Big Bang Startup Challenge günlerinden daha farklıydı. Çünkü bugün 10. yılımızı kutladık. 10. yıl aslında çok büyük bir coşkuyla kutlandı. Çünkü en fazla yatırımı alan yıl bu yıldı. Ne kadar büyüdüğümüzü, ne kadar geliştiğimizi anladık. 10 yıldan beri ekilen tohumlar şimdi ağaç oldu ve çok önemli bir ekosistemin parçası haline geldi. Ben Bu başarının arkasında bir ekip, güçlü bir ekip olduğuna yürekten inanıyorum. Ve bizim ekibimiz gerçekten çok iyi. Bu ekibimizin başarısıdır. Sadece üniversitemizin veya Arı Teknokent'imizin başarısı değil, ekibimizin gayreti ve çok ciddi olarak burada verilen eforun zaferidir bugün. Ben tüm ekibime çok teşekkür ediyorum.